Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir bölümdeyiz arkadaşlar. Bugün TikToker'ların ve YouTuber'ların eski ve yeni hallerini çekeceğiz. Hadi videoya başlayalım.
Şimdi ise eski Enes Batur.
Evet arkadaşlar, bugün kendi kurtaracağız, hadi başlayalım. Ya, gel lan buraya hadi.
Şimdi ise yeni Enes Batur.
Elbiseci, elbisemi getir. Artık ünlüyüm. Şimdi geçin.
Sırada ise eski cellat. Şimdi ise sırada yeni cellat. Şimdi ise Barış Özcan'ın eski hali.
Oğlum sus beni. Uçacağız birlikte. Motorun şeyleri böyle çalışıyor. Bak burada akıt akar. Ha burada gaz pedalı vardır.
Şimdi ise yeni Barış Özcan.
Oğlum gel buraya. Bugün oğlum 300, 600, kaç trilyon kitap okudum. Evet, trilyon kitap.
Şimdi ise Orkun Işıtmak'ın eski hali.
Evet arkadaşlar, bugün de hocama çalışıyorum. Başlayalım. Abi bir tane çocuğu ayıp bir şey gitti.
Şimdi ise yeni Orkun Işıtmak.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Orkun. Bugün sizlerle birlikte acı yemeği yapacağız. 5000 psikolojik ile batırıyor. Ne kadar.
Şimdi ise eski kafalar. Şimdi ise devam ediyoruz.
Seni kandırdım.
Şimdi ise yeni kafalar.
Arkadaşlar ben Tıpkı bugün yemek çayı bugün götüreceğiz.